Bugün sizlere Krallık yüz yirmi ikinin görkemli kalesi olan NeTCasus Kalesi'ni tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle İlyas abiye bana bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Ee, kalemiz P on arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve kalemiz V I P on sekiz. Gelin birlikte kalenin içerisini beraber gezelim. Biraz kurcalayalım. Ee, öncelikle arkadaşlar şöyle bir binalara baktığımızda Enstitü P on, Savaş Salonu P on, Fatih'in Rüyası P on, Ahır P yedi, Nişancı Kışlası P on, Kışla P on şeklinde devam ediyor. Ee, daha sonrasında istiyorsanız bir hemen kale temalarına göz atalım. Çantamızda neler var? Buharlı makine kale teması yeni bir tema biliyorsunuz arkadaşlar. Da şöyle gösterelim. Sonsuz alev teması var. Karlar Ülkesi teması var. Zamanın Kumları Kalesi teması var. Mihrim Çelebi'nin kalesi var. Gül Kalbi teması var. Lav Kalesi, Kabus Ejder, Antik Ejder, Yeni Yıl Kalesi, Serinletici Yaz, Toplanma Yeri, Ramazan Kalesi, V I P on sekizin özel Bozkurt teması, Sevgililer Günü, Donmuş Kale, Şanlı Kale teması, Yeni Kralın Görkemi ve Klasik Görünüm gibi kale temalarımız mevcut. Yürüme efekti olarak da yanlış hatırlamıyorsam sadece evet çantamızda, bu da zaten yeni etkinlikte gelen bir e, yürüme efekti. İlyas abi bunu da edinmiş. E, ve Önden Yürü adlı en eski ilerleme efektimiz. İlyas abiye bu arada buharlı makine yürüyüşünü de birazdan test ederiz. Kendisine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şans getirir umarım. Arkadaşlar kalemiz öncelikle okçu kalesi olduğu için daha çok okçu e, kahramanlarına, evcil hayvanına odaklandığını biliyorum. Gelin beraber okçu evcil hayvanına bir yakından göz atalım. Öncelikle arkadaşlar üç ekipmanımızın üçüncü de, üçü de turuncu ama görmediğiniz, daha önce görmediğiniz ve çok az gördüğünüz bir şeyi size göstermek istiyorum. Tamamen max seviyede. Altın kanat tüyü şu an hiçbir şekilde ne sertleştirme yapabiliyor ne geliştirebiliyor. Şunu da aşağıda görebilirsiniz. Şu an max seviyede. Sadece orta ekipmanına sertleştirme yapılabiliyor. Da çok az bir şey kalmış e, fulllemesine. Bu da full olacak. Şöyle baktığınızda görebilirsiniz zaten. Yine aynı şekilde gökyüzü miğferi de e, bu şekilde full. Hiçbir şekilde sertleştirme ve geliştirme artık yapamıyor. Ve dolayısıyla detaylardan şöyle bir baktığımızda Okçu saldırısı yüzde yüz yetmiş dört, okçu H P'si yüzde yüz altmış iki, okçu savunması yüzde yüz altmış iki gibi bonus elde ediyor sadece evcil hayvanımız Kartal'dan. Çok güzel bir şey. İlyas abi emeklerine sağlık. Ee, mızrağımızın da, mızrak aslanımızın da, evcil hayvan aslanımızın da iki tane ekipmanı turuncu. Sadece orta ekipman ee, mor olarak kalmış burada. Ee, bu ekipmanımız da bu şekilde. Bunun da detaylarını size hemen hızlıca göstereyim. yüzde yüz kırk yedi saldırı alıyor. yüzde yüz kırk dört e, H P'sini buradan da alıyor. Dediğim gibi kalemiz okçu kalesi olduğu için e, daha çok okçu kahramanlar ve e, evcil hayvanlara odaklanıldı. Ama zaten oyun metası da okçuya yöneldiği için son gelen güncellemeler ve P on güncellemesiyle bence güzel bir hamle oldu. Kalenin zaten ilk başta başlangıcı da okçu olduğunu hatırladığım için altyapısı da sağlam bir şekilde kahramanlar olarak devam ediyor. Hemen hızlı bir şekilde istiyorsanız e, önemli bir kısım olan Akropolis'e geçelim. Ruh taşlarına beraber bakalım. Ruh taşlarının da çok iyi durumda olduğunu biliyorum. E, kalenin açıkçası neresine tıklasam e, şaşırtıcı başka şeyler görüyorum. O yüzden gelin beraber birlikte kaleyi iyice kurcalayalım. Ruh taşlarına şöyle girdiğimizde gördüğünüz gibi nişancı saldırısının bir tanesi on bir seviye yapılmış. Ee, geri kalan üç tanesi on seviye. Daha yeni gelen güncellemeyle beraber biliyorsunuz artık ruh taşlarına da alt bonus ekleyebiliyoruz. Level yirmi bire kadar özle e, okçu H P'sini geliştir yapılmış. Yine aynı şekilde e, bazılarında mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Alt bonusların hepsi hemen açılmıyor. Ruh taşlarında on bir seviye geldiği zaman üçüncü alt bonus açılıyor. O yüzden üçüncü alt bonusun da burada açıldığını görüyoruz ve İlyas abi oraya da tekrardan okçu H P'si getirerek sadece buradan nereden baksan yüzde yirmi üç e, okçu H P'si alıyor. Artı ikinci bonusu da gördüğünüz gibi yüzde sekiz de oradan geldiğini düşünürsek sadece yüzde otuz ikilik gibi bir rakam H P buradan geliyor. Alt bonusu da çok güzel yakalamış İlyas abi. Bunların da alt bonusuna hızlıca bakalım. Yine aynı şekilde H P ve gönderim boyutu gelmiş. Ee, burası da bu şekilde. Gördüğünüz gibi süvari taşları da on. Piyade saldırılar on. Savaş arabaları bu şekilde. Burada önemli olması, önemli olduğunu düşündüğüm bir şey daha var arkadaşlar. Liderlik saldırısı ruh taşları nedir? Ee, burada bunu size açıklayayım bilmeyen arkadaşlarımız için. Arkadaşlar normalde birlik saldırıları sizin kalenizin saldırısını arttırırken liderlik saldırısı ise o an rallenize katılan bütün arkadaşlarınızın saldırısını yükseltebilecek bir ruh taşı. İlyas abi bunları don yapmış. Kendi kalesi yetme, yetmiyormuş gibi Diğer takım arkadaşlarının da e, bonuslarını arttırmayı hedeflemiş. Öncü kale olarak bütün krallıktaki kalelerin de bu şekilde yapıldığına eminim. İlyas abi de çok güzel düşünmüş ve bunu çok güzel bir şekilde uygulamaya devam ediyor. Burada da gördüğünüz gibi okçu, süvari ve mızrak olarak da e, bütün ruh taşlarımızın on olduğunu görebilirsiniz. Sadece iki tanesi dokuz kalmış. Ama okçunun hepsi yine on. Dediğim gibi kalemiz okçu kalesi olduğu için genelde ona uygun hareket edilmiş. Ruhlar odasına şöyle bir göz attığımızda okçu salonuna hemen girmek istiyorum. Burada bir tane mor kahramanımız var. Bunu yakın zamanda düzelteceğini biliyorum. Sadece biraz taktikleri bekliyor. Okçu saldırısı sadece yüzde iki yüz altı buradan geliyor. Okçu H P'si yüzde seksen sekiz buradan bonus alıyor. Savaşın kutsallarında yüzde otuz beşlik tüm birlik saldırılarını arttırılabilir bir bonusumuz var. Tüm birlik H P'lerinde yüzde on altı arttırılır bir bonusumuz var burada. Mızrak odasına baktığımızda yüzde doksan sekiz alıyor. H P'de yüzde elli yedi olarak alıyor. Ruhlar odamız da bu şekilde. Süvari salonunda şöyle bir göz atalım. Kahraman kalmadığı için haliyle buraların boş kalması gayet doğal. Hemen buradan kahramanlara geçelim. Hazır söz kahramanlardan açılmışken bir taktikleri beraber bir kontrol edelim. İlk başta Yasemin'le başlayalım. Taktikleri hemen gösterelim. Burada şöyle bir bonus bizimle beraber karşımıza çıkıyor. Hepsini okumama gerek yok. Görselde zaten göreceksinizdir arkadaşlar. Okçu kahramanları çok merak ediyorum. O yüzden hemen bir an önce onlara tıklamak istiyorum. Halime Sultan taktikler yüzde yüz elli altı sadece okçu saldırı buradan alıyor. Metehan'a bakalım. yüzde yüz elli altı, yüzde elli altı da buradan geliyor. Yani normal şartlardaki bir kale için taktik basmanın yüzde yirmiden sonra ne kadar zor olduğunu bilen arkadaşlarımızın olduğuna eminim. yüzde yüz elli altıları görmek tabii ki enstitüdeki araştırmalardan dolayı da böyle oldu ama inanılmaz bir sarı parçanın gittiğine eminim. Büyük kale olmanın da büyük dertleri oluyor. Buna da adım gibi eminim. O yüzden bunu hakkıyla verenlerden, hakkıyla yapanlardan birisinin de İlyas abi olduğunu düşünüyorum. Emeğine sağlık. Kubilay'a da şöyle bir taktiklerine bakalım. Kubilay'ın da okçu saldırısının taktikleri yine full. Kanuni'ye şöyle bir bakalım. Kanunimiz de bu şekilde. Burada başka önemli kahraman Neslişah Hatun. Darüşşifa yönetimi, o da bu şekilde. Genel olarak yani okçu kalesi olduğu için daha çok okçuya e, özenmek istiyorum. Onu göstermeye çalışıyorum sizlere. Ama mızrak kahramanlarına da şöyle bir göz atalım. E, mızrak kahramanlarımız da bu şekilde.
İlyas abi bana bir şeyin sözünü vermişti. Şimdi öncelikle eserlere geçmeden önce, daha önce böyle bir şeyi çok nadir gördüğünüze adım gibi eminim. Birazdan göreceğiniz şeyler sizi şaşırtabilir. O yüzden demirciye girmek için biraz heyecanlıyım.
Merhaba arkadaşlar. Huawei AppGallery iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı kampanyası an itibarıyla başlamıştır. Kampanyamız şu şekildedir. elli T L ve altı harcamalarınızda elli şeker, elli yüz T L arası harcamalarınızda yüz şeker, yüz bir beş yüz T L arası harcamalarınızda beş yüz şeker, beş yüz bir bin T L arası harcamalarınızda bin şeker, bin bir T L ve üzeri harcamalarda iki bin şeker verilecektir. Ve bu şekerleri T L indirim kuponu almak için kullanabilirsiniz. elli şeker beş T L indirim kuponu, yüz şeker on beş T L indirim kuponu, beş yüz şeker kırk beş T L indirim kuponu, dokuz yüz elli şeker yüz on beş T L indirim kuponu, bin dokuz yüz şeker iki yüz on T L indirim kuponu alabilirsiniz. Kampanya iki Mayıs'tan altı Mayıs'a kadar devam edecektir. Kampanyalar bitmeden faydalanmayı unutmayın. Detaylar için AppGallery kampanyalar bölümünden ilgili kampanya sayfasına tıklayabilir ya da aşağıdaki linkten direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki Discord kanalı davet linkiyle bizlere katılabilir.
Hemen giriyoruz demirciye arkadaşlar. Eserlere baktığımızda okçunun alt bonuslarını değiştir-, değiştirip son hali sadece okçu saldırısının yüzde on sekiz nokta doksan beş olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde bir ilerleme gerçekleştirmiş. Süvarimiz yüzde yüz doksan dokuz, mızrakçımız yüzde yüz doksan bir olarak devam ediyor. Burada asıl önemli olan şey biliyorsunuz ki levhalardır. Levhalar, e, kolay kolay herkesin girmediği bir toptur. Ama İlyas abi buraya da girdi ve bize şöyle bir güzellik yaptı. Dedi ki ben hevesimi aldım. Son turuncuları sen bas Mustafa dedi. Ben de size, sizin nezdinizde, sizin aracılığınızla İlyas abinin de, e, vermiş olduğu izinle beraber, beraber, e, burayı fullleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi gökyüzü levhası full. Kırmızı levha full.
Hemen mora geçiyoruz. Mor levha full. Evet, edebi, ebedi levha sarı ve ben bunu söylerken bile heyecanlanıyorken e, oynayan için neler anlam ifade ettiğini az çok tahmin edebiliyorum. Hepsi full. Gördüğünüz gibi hepsi full. Sadece burayı bana bıraktı. Ben hevesimi aldım. Gerisini sen hallet dedi. Ve artık pantolonu da ben fullüyorum ve tamamen sarı levhayı da bitirmiş olacağız arkadaşlar. Haydi bismillah başlıyorum. Hızlı bir şekilde bunu da fullleyelim. Ve sarı levhamız full. İlyas abiye hayırlı olmasını diliyorum ve şans getirmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ben oyunda sarı levhanın full olduğunu daha önce duymadım. Duyan varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ee, ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Tekrar göstermek istiyorum size arkadaşlar. Gökyüzü levhası full, kırmızı levha full, muska full, ebedi levha full. Zaten eserlerde de alt bonusları görüyorsunuzdur. Ee, bence yeni bir efsane doğuyor. Bu yeni efsanenin doğuşuna birlikte şahitlik edeceğiz. Ee, çoğu kişi belki ismini duymamıştır ama hem onu tanıyanlar çok sever hem de oyunculuğu güzeldir. İnşallah çok güzel yerlere geleceğine eminim. Onun yanında olan arkadaşların da ona destek olacağına eminim. Yolu bahtı açık olsun, kılıcı keskin olsun. Birlikte son olarak beraber ee, bonusumuzu deneyeceğiz ve bonusumuzu göreceğiz. Hem de bonusumuzu görürken de yeni e, hareket temamızı, ilerleme efektimizi görmüş olacağız. Şöyle bir saldırımızı yapalım. Evet. Ana kahramanlarımız buradaymış. Hemen geri çekelim bunu hızlı bir şekilde. İlerleme efektimiz de bu şekilde. Bence biraz pasif kalmış. Buradan da oyun yönetimine e, iletelim. Bence daha şaşalı bir şey olabilirdi. Ama hemen e, şu kahramanı denemek istiyorum. Hem Kubilay ile deneyelim, hem e, Halime ile deneyelim. Görelim bakalım bonusumuzun durumu ne? Hemen hızlı bir şekilde bekleyemiyorum bile, kusura bakmayın, hesabı hızlarını kullanıyorum. Bakalım neymiş bonusumuz. İlerleme efektinin bonusu da bu şekilde arkadaşlar, böyle saldırı yapıyor garip bir şekilde. Hemen bakıyoruz.
Şöyle yapalım. iki bin iki yüz yirmi yedi. Yani ben okurken bile e, heyecanlanıyorum. İlyas abi fişek gibi bir kalen oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de Halime ile deneyeceğim. Halime ile de bakacağım. E, Halime'miz nerede acaba? Halime'miz, Halime'miz de galiba birinde takviyede. Hemen onu da çağıracağım. Kusura bakma Karadayı. Yani orada değilmiş. Uğraşmayalım bence. Şöyle bir hemen hızlı bir dönüş yapalım. Halime'miz duvarda. Halime'mizi de çıkaralım. Ve bir daha deneyelim. Hemen tekrar bir heyecanla bakıyorum. iki bin iki yüz otuz dokuz arkadaşlar. Bir önceki e, bonusumuza baktığımızda hemen onunla karşılaştıralım. Kubilaylı okçumuzda iki bin iki yüz yirmi yedi okçu saldırı, bin üç yüz sekiz okçu H P. Burada da e, yüzde dörtlük bir okçu H P kayıp var ama e, önemli derecede artış olan bir okçu saldırısı görüyoruz. Bunu da artık İlyas abinin kendisi karar verecektir. E, ben daha fazla bir şey gösterebileceğimi düşünmüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, umarım kılıcın keskin olur abi. E, videoyu izlediğiniz için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Ee, yeni bir efsanenin doğuşuna beraber tanıklık ettik. Beraber bastık sarı levhamızı. İnşallah uğur getirir, şans getirir. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
I got a love on my throat. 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 I got a love on my throat.
Damn, motherfuckers keep talking that shit. Say Y T D A shit. Say Y T D A.